Yengeçler yaşamları boyunca büyümeye devam ettikleri için zaman zaman kabuklarını değiştirmek zorunda kalırlar. Sert kabukları esnemediği için vücutları geliştiğinde eski kabuk dar gelir ve yengeç onu terk ederek yeni, daha büyük bir kabuk oluşturur. Bu süreçte yengeç kısa süreliğine yumuşak ve savunmasız kalır. Fakat tam da bu zayıf anında bile Allah'ın yarattığı sistem onu korur. Yengeçler genellikle gizlenir, çevreleriyle uyumlu alanlara çekilir ve tehlikelerden saklanır. Bu mucizevi döngü Allah'ın yarattığı canlılara nasıl hikmetli bir düzen verdiğinin en açık örneklerinden biridir. Her canlının ihtiyacına uygun bir yaratılış, bir korunma mekanizması ve bir yaşam düzeni vardır. Yengeçlerin kabuk değiştirmesi de hem ekosistemin devamı hem de türün korunması için mükemmel bir şekilde tasarlanmış bir süreçtir. O her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenleyendir. Furkan Suresi 2. ayet. Bu ayet, yengecin kabuğunu değiştirmesinden bir kuşun kanadına, bir insanın kalbinin atışına kadar her şeyin Allah'ın belirlediği hikmetli bir düzen içinde var olduğunu hatırlatır.